Elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن أعان على خصومة بظلم فقد باء بغضب من الله عز وجل. Muhterem Müslümanlar, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerden biri de Tebbet suresidir. Geliniz bu haftaki hutbemizde Tebbet suresinin bize öğrettiği hakikatleri bir kere daha hatırlayalım. Yüce Rabbimiz bu surede şöyle buyurmaktadır. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da. Malı ve serveti kendisine fayda vermedi. O alevli ateşe atılacaktır. Karısı da boynunda bükülmüş bir ip olduğu halde sırtında odun taşıyarak o ateşe girecektir. Aziz müminler, Ebu Leheb, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcasıydı. Bununla birlikte yeğenine en çetin zorluğu, zorbalığı ve zulmü reva görenlerden biriydi. İslam'ın ve Müslümanların en büyük düşmanlarındandı. İşte Tebbet suresinde Ebu Leheb'in yardımcılarının ve onun yolunda gidenlerin ibretlik akıbetleri haber verilmektedir. Bu sureden öğrenmekteyiz ki Allah ve Resulüne savaş açanlar, müminlerle amansız bir mücadeleye girenler elem verici bir azaba uğrayacaklardır. Mal ve servetini, güç ve imkanlarını yeryüzünde fesat ve bozgunculuk çıkarmak için kullananlar Allah'ın gazabına müstehak olacaklardır. Hak ve hakikatin karşısında durup yalan ve batılın hizmetkarlığını yapanları, kibrinin esiri olup insanları hor ve hakir görenleri hazin bir son beklemektedir. Kıymetli Müslümanlar, Tebbet suresi Ebu Leheb ve diğerleri gibi zulme destek verenlerin de aynı akıbete uğrayacaklarını vurgulamaktadır.
Zira zalime destek olmak da zalimliktir. Zulmün yaygınlaşmasına yol açmak da zulümdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zulme yardımcı olan mutlaka Yüce Allah'ın gazabına uğrar buyurmaktadır. O halde nerede bir zulüm varsa elimizle, dilimizle ve gönlümüzle onun karşısında dimdik durmalıyız. Zulmün var olduğu bir dünyada hiç kimse güvende olmayacaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki uyarısı gayet açıktır. İnsanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır. Değerli müminler, ne hazindir ki Ebu Lehebler günümüzde de zulümlerine devam etmekte. Ebu Cehiller kıtalar dolaşmaktadır. Katiller ve işgalciler başta Gazze olmak üzere İslam beldelerinde çocuk, kadın, yaşlı, masum demeden hunharca katliam gerçekleştirmektedir. Gözü dönmüş caniler tarihte eşine az rastlanır bir soykırım yapmaktadır. Onlara destek verenler ise kanlı elleriyle zulme alkış tutmakta, zalimleri cesaretlendirmektedir. Ey zalim! Bu azgınlıktan vazgeç, dayandığın güç odaklarına güvenme, tarihe bakıp ibret al. Geçmişte yaptığın azgınlıklar sebebiyle başına neler gelmişti hatırla. Bugün sahip olduğun güç ve imkanlar seni asla kurtaramayacaktır. Yüce dinimiz İslam'ın gönüllere yerleşmesine, yeryüzüne yayılmasına hiçbir kudret engel olamayacaktır. Rabbimiz bu gerçeği şöyle haber vermektedir. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Halbuki kafirler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Muhterem Müslümanlar, hiçbir zulüm ve haksızlık ebedi değildir. Zalimler her ne kadar kendilerini güçlü zannetseler de mutlaka hüsrana uğrayacaklardır. Hak galip gelecek, batıl yok olacaktır. Bize düşen ise zulme asla rıza göstermemek, kötülüğe boyun eğmemektir. Umudumuzu ve cesaretimizi kaybetmeden zalimlerin karşısında mazlumların yanında olmaya devam etmektir. Yeryüzünde adalet ve iyiliğin teminatı olacak bir medeniyet inşa etmek için el ele, gönül gönüle vermek, sorumluluklarımızı hakkıyla yerine getirmektir. Unutmayalım ki bugün zalimlerin zulmünü devam ettirmesi Müslümanların dağınıklığından kaynaklanmaktadır. Zulmün son bulması Müslümanların birlik ve beraberlik içinde hareket etmesine bağlıdır. Hutbemi Yüce Rabbimizin buyurduğu şu ayet ile bitiriyorum.
Kul lillezîne keferû setuğlebûne ve tuhşerûne ilâ cehennem ve bi'sel mihâd. Resulüm, inkar edenlere de ki yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürükleneceksiniz. Orası ne kötü bir kalma yeridir. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm.
Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Cuma Hutbesi.
Kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn.
Mehmet Emin Salman birinci sınıfta ve hazırlık sınıfında biz de okuyan Bartın Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi öğrencilerinden.
Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm.
Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde İmam Hatip olarak çalışıyor. Cuma hutbesini de o okudu.